Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu tahinli cevizli çöreklerimizi yapacağız. Evet. Gerçekten çok güzel görüntüsüyle de tel tel ayrılacak, göreceksiniz. Başlayalım yapmaya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cevizli tahinli bir çörek yapmayı düşünüyorum. Önce 2-3 bardak unumuzu önce bir alalım. Unumuzun ortasını açalım. Ben her zaman kuru maya kullanıyorum. Alışkanlık oldu galiba. Ama mayamızı önce aktifleştirmemiz lazım. Unumuzun ortasını açıyoruz. Mayamızı döküyoruz ve üzerine ılık suyu döküp arkadaşlar bunu bir 5 dakika bekletmemiz gerekiyor. 5 dakika bekletelim biz bunu, bir aktifleşsin. Evet arkadaşlar, mayamız aktifleşti. Siz biraz daha bekleyebilirsiniz ama. Sonra etrafına biraz şeker atıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar. Hatta bir yarım daha atayım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu atalım. Yani ben şimdi ölçüp koyacağım, ne kadar olduğunu bilmiyorum ama sütü. Evet, 2 bardak çıktı. Yarım bardak da sıvı yağ koyacağım. Biraz yarımı geçti. Ya da bir bardaktan 2 parmak eksik oldu. 2 yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Ay, hiç yumurta kırmadım içine. Yüzüne yumurta süreceğiz ama. Evet, hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Önce bir kaşıkla bir sıvıları karıştıralım. Cevizli, tahinli bir çörek yapacağım size. Evet, hamurumuzu şöyle cıvıkken karıştırdık. Evet, şimdi elimizi koyacağız. Azar azar un ilave ederekten yumuşak bir hamur yapacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, burada yaklaşık belki bir su bardağından biraz az tahinimiz var. Onun içine sayıyla atayım siz şimdi. Şeker koyacağız, karıştıracağız. Bir. Aslında ne kadar tatlı olmasını istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Ben bu kadar koydum, saymadım, kusura bakmayın, <laughs> siz saymışsınızdır. Yani o tadı size kalmış bir şey. Şekerimizi koyduk ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağımızı ekleyip buna bir sos yapıyoruz. Tahinli, şekerli. Biraz karıştırıyoruz erisin diye. Evet, biraz erittikten sonra. Burada da cevizlerimiz var. İsterseniz sadece tahinli yapabilirsiniz. Üstüne ceviz serpebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet, karıştırdık, eridi. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz 5-10 dakika dinlendirdik. Ben şimdi hamurumuzu şeyden çıkartıyorum. Çok güzel bir hamur oldu, yumuşacık. Aslında ben bir tane yapacaktım ama bayağı büyük bir olmuş. Bunları ben ikiye böleceğim şimdi. Aslında kartelimiz de var da ben hep elimle çalışıyorum. Evet, iki tane pazı yaptık böylece. Biraz un serpip altına bunu buraya koyalım. Evet, bu da ikinci pazımız. Şöyle. Arkadaşlar bunu açabilir. Çok unlamadan hafif hafif açıyoruz. Çok unlamamıza gerek yok. İsterseniz oklavayla değil, altına biraz sıvı yağ koyup yani elinizle de açabilirsiniz. Hiç fark etmez nasıl açtığınız. Ben şu anda kıvamını beğendiğim için oklavayla açıyorum. Kalınca bir pazı açacağız böyle. Açabildiğimiz kadar. Çok unlamak istemediğimden şu yağı alayım. Yağ kullanmayacaktım. Belki elimde yağ ile açarım diye düşündüm ama bizim yörenin İç Anadolu bölgesinin kömbesi var. Ben onu da aslında Instagram sayfamda paylaştım. Sizinle onu da paylaşacağım YouTube'da. O da böyle açılıp yağlanıp katlanıp tereyağıyla sonra fırında pişiyor. Kahvaltılarda çok lezzetli. Çok lezzetli oluyor. Biz onları sık sık yaparız bizim bölgede. Evet. Şimdi biz açtık bayağı.
İstediğiniz kadar daha büyütebilirsiniz. Biraz daha kenarlarından şöyle büyütelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu tahinli şekerli içimizden aslında bizim kömbeye benziyor da ben bunu biraz daha farklı yapacağım. Bugün sofralarınızda falan hoş gözükecek. Tel tel ayrılacak. Evet, şimdi her tarafına bolcana döküyoruz arkadaşlar. İsterseniz diğerini sadece tereyağı ve ceviz de koyabilirsiniz. Ben bunu tahinli yapayım dedim. Çok güzel bir yerden taze taze tahin alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iri doğranmış cevizlerimizden serpiyoruz. Bu kadar yeterli. Herkes bütçesine göre istediği kadar koyabilir. Şimdi biz bunu incecik saracağız. Biraz şöyle kenarlara çekelim. Biraz çeke çeke şöyle kendimize sararken çekelim şöyle. Geliyor zaten. Hem uzamış oluyor böylelikle. Katlarımız daha fazla olur. Benim büyük oğlum bunu çok seviyor. Ama şu anda yanında değil. İnşallah 20 güne kadar gelecek. Ona da sık sık yapacağım. Çünkü yurt dışında. Evet arkadaşlar, biz bunu böyle kenara alıyoruz. Kenarda bekleteceğiz. Biraz daha kendini salsın. Şimdi diğer pazımızı açıyoruz. Yine un serpiyorum. Şimdi bende biraz da hasretlik var ya. Şimdi oğlum gelmeden ben bu tahinli çörekleri, bir de patatesli çöreğe bayılır. Patatesli böreğe. Aslında onu da yapıp sizle paylaşacağım. Hem buzlukta hazır olsun. Daha çok vakit geçireyim diye çocuğumla.
Açabildiğimiz kadar açalım arkadaşlar. Çok güzel bir hamur oldu. Biz Ankaralıyız. Bizim kömbemiz meşhur. Yani aslında bu kömbenin bir versiyonu ama bu daha çok lezzetli oluyor. Hiç üstüne bastırmadan kabaracak, tel tel olacak. Şimdi tahinli şekerli karışımdan döküyoruz. Biraz daha yağ katmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda herhalde 2 su bardağı kadar yağ kullandık. Şöyle. Şöyle dökelim hepsini güzelce. Her tarafına şöyle bulayalım. Bu şey biraz cıvık oldu diye şurada kalan unumu da şöyle içine serpiyorum ben. Hiçbir sakıncası yok yani. Onu da serpiyorum. Şimdi kalan cevizlerimizi çöreğimizin içine serpiyoruz. Diğeri sanki daha biraz cevizli oldu. Bu da birazcık tahinli oldu. Dengelendi. Evet arkadaşlar, böyle yine çeke çeke sarıyoruz. Çektikçe de hamurumuz büyüyor gördüğünüz gibi. Çeke çeke saracağız. Çok güzel sünüyor. Açabildiğimiz kadar elimizle büyütelim. Ekrana sığmadı galiba. İyice, iyice sıyrılmış. Şunları dökelim, evet. Evet, bu sardıklarımız bir 5 dakika dinlensin. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çöreğimizi sündürüyoruz. İstediğimiz kadar süner. Evet, şöyle hafiften elime de yağ batırdım ki şöyle ele vuraraktan uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz.
Uzattığımız çöreğimizi şimdi yerimiz yağ olduğu için şu ceviz tabağını bir kullanayım ben. Tepsimizi üstüne koydum. Evet, şimdi diğer çöreğimize başlıyorum. Elimi hafiften yine yağa biraz biraz uzatıyoruz. Bu biraz fazla cevizli olduğu için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hafiften şöyle vura vura uzatıyoruz. Yine biraz elimize yağ dökebiliriz. Hiç sorun yok. Evet, şimdi uzadı. Boş kalan yerlerine de şu cevizleri koyalım. Ezan okunuyor bu arada, Allah sen. Evet. Arkadaşlar şimdi tepsimize dizeceğiz. Önce ben bir şurayı sileyim. Tepsimizi buraya koyayım. Ya da yağlı kağıdımızı direkt koyayım. Şimdi yağlı kağıdımızın tam ortasına sarıyoruz. Biraz ortasına boşluk bırakıp sündüre sündüre yine. Evet. Cevizli tahin şuradan biraz koptu. Onu tekrardan. Evet arkadaşlar. Çöreklerimiz böyle. Pişince çok güzel görünüyor. Şimdi biz bunu mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra yumurtasını süreceğiz. Fırına süreceğiz. Üstüne susam dökeceğiz. Benim kavrulmuş hazır susamlarım var. Evet, bu kadar arkadaşlar şimdilik. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kabaran çöreklerimizin üzerine şöyle bir çatalla ben yumurtamla biraz sıvı yağ var, karıştırıyorum. Birazını döküyorum. Arkadaşlar biraz yarısını birine yarısını birine dökeceğim. Şöyle güzelce elimle her yerine sıvıyorum. Hiç çok bastırmıyorum. Kabarık indirmemeye çalışıyorum. Evet. Şimdi bu elim kirlendiği için kuru elimle kavurduğum, önceden hazırladığım susamlarımı serpiyorum. Şimdi fırına vereceğiz. Diğerini de fırına verirken sürelim. Biraz daha mayasını alsın. Çünkü yumurta kabarmayı engelliyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci tepsimiz gördüğünüz gibi bekledikçe maşallah çok güzel kabarıyorlar. Evet, yine yumurtalarımızı çok bastırmadan sürüyoruz. Sürdük yumurtalarımızı. Şöyle elimi sileyim. Pardon. Bolca susamımızı serpiyoruz. Onu da isteğe göre ister sevmiyorsanız serpmeyebilirsiniz de. Bizimki tahinli olduğu için evet susamlarımızı da serptik. İkinci çöreğimiz de hazır. Evet arkadaşlar, fırından çöreklerimiz çıktı. Hala sıcaklar ama gördüğünüz gibi yumuşacıklar. Oldukça güzel kabardı. Ben şöyle bir kenarından size bir doku testi yapayım. Görün siz. Gördüğünüz gibi. Evet, tahinli çöreklerimiz kat kat böyle. Elde dağılıyor resmen. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, kat kat açılmış. Bir de tadına bakayım ben bir. Afiyet olsun. Denemeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Gerçekten çok lezzetli. Şaka değil. Herkese afiyet olsun.